Bundan bir sene önce Kadıköy'den Pendik istikametinde arkadaşlar Maltepe'ye vardığımda Kapet vardır. Bilen arkadaşlar bilir. O Kapet benzinliğinin önüne geldiğimde telefon konuşması yapıyordum Berat Kızılel'le. Berat Kızılel benim lokal fırsattaki sponsorlarımdan. İşte lokal fırsatın yazılımından, dropshipping'den ve daha sonra işte sosyal medyadan falan bahsederken Berat bana Amazon'da dropshipping yaptığından bahsetti. Tabii ben hem şaşırdım hem sevindim. Niye dedim bunca zamandır bana söylemedin? Birkaç ay önce başladığını söyledi. İşte dedim nasıl oluyor bu? Çünkü arkadaşlar çoğu şey videoda var. Hesabın nasıl açılacağı, ürünlerin nasıl yükleneceği, A'dan Z'ye her şey anlatılmış. Fakat başlangıç için küçük bir cesarete ihtiyacımız var. Berat da bana dedi ki işte gerekli evrakları söyledi. Biliyorsunuz Amerika'daki hesabı açmak için 3 tane evrak gerekiyor. Yeni kimlik kartı veya pasaport, üzerinizde olan bir faturanın tercümesi, o zamanlar öyleydi. Üzerinizde olan bir fatura ve banka hesabı. Bana dedi bunları hazırla gel. Tamam dedim. O zamanlar İstanbul'da yeni nüfusa başvurduğunuz zaman sırası çok uzun zamanda geliyordu. Bayram, Kurban Bayramı'ydı. Memlekete gidecektim. Baktım orada hiç sıra falan yok. Belki de hemen başvurulabiliyor. Öğleden sonra memlekete gittim, hiç unutmuyorum. Tabii biyometrik fotoğraf istiyorlar. Hazır bende yoktu. Fotoğrafçıya gittim, onu çekindim. Oradan aldığımda saat 2:30 gibiydi. Koşa koşa bankaya gittim, ödemeyi yaptım. Saat 4 gibi bankadan çıktım ve nüfus dairesine vardığımda ki Allah'tan çok sıra yokmuş. Hemen sıra geldi, başvurumu aldılar. Nüfus cüzdanımı öyle çıkarttım arkadaşlar. Daha sonra üzerime olan elektrik faturasını İngilizce çevirecektim. İnanın saatlerimi harcadım. Daha sonra eşim dedi ki ne yapıyorsun? İşte bunu İngilizce çevirmem gerekiyor. 15-20 dakika sürdü sürmedi. Onu da o şekilde İngilizce çevirdik. Zaten banka dokümanı hazır İngilizceydi. İngilizce olarak alabiliyorsunuz Garanti Bankası'ndan. Evraklarımı hazırladıktan sonra Berat'la tekrar iletişime geçtim. Birant Abreg beraber çalışıyor. Abreg beraber hesaplarını açmışlar. O da dedi ki ben müsait değilim. Abreg sana yardımcı olacak. Tamam. Arkadaşlar evraklarımız hazır. Başvuruyu yaptık. Başvuruyu gönderdik. Gönderir göndermez mailimi kontrol ettim. Red gelmiş. Yani bir dakika bile sürmedi. O ilk açılış suspendinin olması. Abreg tekrar başvuracağız dedi. Tamam dedim. Tekrar başvuruyu gönderdik. Bu sefer yine çok kısa bir süre içerisinde red geldi. Dedi ki birkaç gün bekleyeceğiz. Ondan sonra başvuracağız. Tamam Abreg, sen ne dersen öyle yapalım. Birkaç gün sonra tekrar başvurduk arkadaşlar. Bu sefer maile yazdık. İşte bütün evraklarım doğru. Ben gerçek şahsım. Bir an önce Amazon'da satış yapmayı istiyorum. İşte teşekkür ederim anlamında bir mail yazdık. Gün içerisinde 5-6 saat olmadı hesabımın açıldığına dair mail aldık ve gerçekten çok büyük bir sevinçti. Yani şu an çünkü hesabı açamayanlar, hesap açılışında suspend'e düşenler, yani birçok problem yaşanıyor. Aynı problemleri ben de yaşadım. Hani insan biraz şeye düşüyor, açılacak mı, açılmayacak mı, yapacak mıyım, yapamayacak mıyım gibi birçok soru aklına geliyor. Allah'a şükür hesabımız açıldı. Hesap açıldıktan sonra bu sefer yazılımla iş yapıyoruz biz bildiğiniz gibi. Yazılım öğrenmeye geldi. Yine Abrek ve Berat'la paslaşarak ikisiyle işte hangisi müsaitse onlarla işte biri akşam yardımcı oluyor, biri gündüz gün içerisinde yardımcı oluyor. O şekilde ürünlerimizi yükledik. Yaklaşık ürünler yüklendikten bir 15 gün sonra ilk siparişim geldi. Hiç unutmuyorum. O zamanlar Apple müşteri temsilciliğine çalışıyordum. Çay molasına çıkmıştım. Telefona, o zamanlar telefonumda aplikasyon yüklü değildi Amazon'un. Mailime baktım. Bir baktım yani ürün satılmış. İnanılmaz bir mutluluk. İlk sattığım ürün de elektrikli battaniyeydi. 78 Kanada doları mıydı neydi hiç unutmuyorum. Öyle işte hemen tabii o sevinçle Berat'ı aradım. Dedim ne yapacağız, ne edeceğiz? Kanka dedi hiç merak etme, akşam dedi onu göndereceğiz. Velhasıl arkadaşlar bu şekilde Amazon Dropshipping ticaretine başlamış oldum. İlk önce Kanada'da bu yıl Ramazan bayramına kadar Kanada'da satış yapıyordum. Şu anda Meksika'da satışlarım devam ediyor. Meksika mağazasında satışlarım başladı. İşte Avustralya hesabını açtım. Arap Emirlikleri hesabını açtım. Avustralya'da henüz ürünüm yok ama Arap Emirlikleri'ne ürün yüklemeye başladım. Yani bu şekilde bir işe başlarken gerçekten birilerinin size yardımcı olması çok önemli. Yani her şeyi bilebilirsiniz. Bakın adım adım Arap Emirlikleri'ni bile ben bir arkadaşın açılış videosunu izleyerek yaptım. Ama orada bile 3. seferde benim hesabım açıldı. Yani bu noktada bilen birilerinin size yardımcı olması çok büyük bir mutluluk. Bu yüzden ben Berat ve Abre'ye çok teşekkür ediyorum. Halen yardımcı oluyorlar. Çok iyi danışmanlar kendileri. Onlara bir teşekkür borcum var. Yani çünkü gerçekten ne zaman işte ürün gönderilirken, ürün red geldiğinde, müşteriden mesaj geldiğinde, yani her adımda her adımda sordum gerçekten. Yani bıkmadan, usanmadan cevap verdiler. Yine bizim bir Telegram grubumuz vardı o zamanlar. Oradaki arkadaşlar da yine hani ben onlara danışmasam da onların tecrübesi benim yeni başlamamdan dolayı çok yardımcı oldular. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar mutlaka videoları izleyin. Yani videolarda adım adım her şey anlatılıyor. Şu an en kolay hesap açılacak ülkelerin başında Arap Emirlikleri geliyor. Amerika biraz zorluyor ama onu da bırakmayın. Yani gerekli evraklarınız tam olduktan sonra bir şekilde arkadaşlar hesabınız açılıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.